Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Resulullah. Kıymetli dostlarım, yine bir Nûru'l- Îzâh dersinde beraberiz. Bugünkü konumuz tuvalette taharet alma adabı nasıl olması gerekir? Dinimizin bu konudaki hükümleri nelerdir? Bunu işleyeceğiz. Dilerseniz önce paragraf paragraf mana vermeden metnini tam okuyalım. Sonra da kırık manasına geçelim. Yeri geldikçe garip kelimelerde, anlaşılmayan yerlerde, açıklamalarda, izahlarda bulunacağız. Faslun fil istincai. Yelzemur racule el istibra'u hatta yezule eserul bevli ve yatmainne kalbuhu hasebe adetihi bil meşyi ev'l tanahnuhi ev'l ittica'i ev gayri. Ve la yecuzu lehu şuru'u fil vudu'i hatta yatmainne bi zevali raşhil bevli. Evet. Faslun fil istincai. Bu istinca konusunda bir fasıl, bir bölümdür. Peki istinca nedir? İstinca, izaletün necaseti bil ma'i ev takliliha bi nahvil hacer. Necaseti, pisliği su ile gidermek veya taş ve benzeri şeylerle pisliği azaltmaya istinca diyoruz. Yani defi hacetten sonra ön ve arka tarafı yerleri temizlemeye istinca deniyor. Şimdi istincaya geçmeden önce istibradan giriş yapıyor Musannif Hazretleri. Niye? Bu konu ihmal edildiğinden önemine vurgu yapmak için istibradan başlamış. Yelzemur racule adama, erkeklere lazımdır. El istibra'u, istibra lazımdır. Peki istibra nedir? Huve talebu bera'etil mahreci min eseri raşhi. Sızıntı, terleme, akıntı gibi erkeklerin ön tenasül uzuvlarından ıslahlığın eserini gidermeyi istemeye istibra diyoruz. Erkekler bevil idrar yaptıktan sonra idrar kanal yollarındaki tenasül uzvu içerisinde hiçbir damla idrar kalıp da çamaşırına damlamaması için yapmış olduğu bir takım hareketlere istibra diyoruz. Beri olmak, temizlenmeyi istemek, kurtulmayı istemek. Peki bunu nasıl yapacak? Ala hasebe adetihi, kişinin kendi vücudunun alışkanlıklarına göre minel meşi yürümek, evet tanahmihi veya öksürmek, ev gayrihi, gayriha veya sağa sola yaslanmak, eğilmek gibi hareketler yaparak idrar yollarında hiçbir damla bırakmayana kadar temizlenmesine istibra diyoruz. Eğer istibra yapmadan, yani tenasül uzvunu, kanalları eliyle okşayıp içerisinde hiçbir damla idrar bırakmayacak şekilde bunu kişi kendine bakacak.
Eğer sağa sola yaslanmak, öksürmekle bu işin halledildiğine kalbi kanaat getiriyorsa tamam. Dışarı çıkıp yürümesine gerek yok. Ama kalbi kanaat getirmiyorsa ucuna bir peçete vesaire bir şey tıkayarak oradan idrar damlamasını engelleyecek şekilde dışarı çıkıp birkaç, yani 40 adım falan söyleniyor. 40 adım yürüyerek istibra yapması gerekmekte. Evet. Hatta yazule eferul bevli, bevlin eseri izi gidinceye kadar istibra yapması ve yatmainne kalbuhu, kalbi mutmain oluncaya kadar hasebe adetihi, adetine, davranışına, kendi uygulamasına göre kalbi mutmain olup bevlin eseri gidinceye kadar istibra yapması gereklidir. Bilmeşi, yürümek, evet tanahnuhu, evet tıca'i ve gayri. Yürümek, öksürmek, ıltıca, sağa sola yatmak, ev gayrihi veya başka hareketler yapması gibi. Özellikle günümüzde adam tuvalete çıktığı zaman kimse hakkında suizanda bulunmayalım. Ya adam istibra da yapmadı. Abdestine de dikkat etmiyor demeyelim. Adam kendi vanalarına güveniyordur. Benim vanalar sağlam, contalar sağlam diyordur. Tuvalette eliyle o uzvu okşayarak veya öksürerek istibra yapmış olabilir. İlla dışarı çıkıp da 40 adım yürümesi gerekmez. Çünkü öyle bir şey olmuş olsaydı burada ev, tahyir harfi olan, tercihe bırakma harfi olan ev getirmez ve getirirdi. Ev getirdiğine göre kişi kendi adetine göre bunlardan birini yapabilir. وَلَا يَجُوزُ لَهُ الشُّرُوعُ. Adam için caiz, başlamak caiz değildir fil vudu'i, abdeste, hatta yatmainne bi zavali vaşhil bevli. Bevlin ıslahlığının gittiğine mutmain oluncaya kadar abdeste başlaması caiz değildir. Kişiye lehu bevlin ıslaklığı gittiğine kalbi kanaat getirinceye kadar abdeste başlaması caiz değildir. Evet, toplama. Kırık mana toplaması da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi şu okumuş olduğumuz cümlenin Türkçe toplu manasını verelim. İstibra her adama lazımdır. Her erkeğe lazımdır. Bu da nasıl olur? Bevlin eseri gidip, belirtisi, izi, eseri gidip adetine göre Kalbi mutmain oluncaya ve bevlin eseri gidinceye kadar istibra yapması lazımdır. İstibra ne olur? Bilmeş yürümekle, öksürmekle, sağa sola eğilmek, yatmakla veya benzeri şeylerle olur. İstibra yapmadan kişinin bevlin ıslaklığı gittiğine kalbi kanaat getirinceye kadar abdeste başlaması caiz değildir. Evet. Her adamın istibra yapması gerekir. İstibra demek kişinin kendi vücudunun adetine göre bevlin eserini tenasül uzvundan gidermesidir. Bu da yürümek, öksürmek, sağa sola yatmak ve benzeri şeylerle gerçekleştirilir. İstibra yapmadan hiçbir adama, erkeklere abdeste başlamak caiz değildir. Bu kısım tamamdır. İkinci paragrafa geçelim. Evet. Vel istinca'u sünnetun min necesin yahrucu mines sebileyni ma lem yetecavezil mahrace ve in tecaveze fe kâne kadra dirhemi vecebe izaletuhu bil ma'i fe in zâde aled dirhemi uftirida gasluhu ve yuftaradu gaslu ma fil mahreci indel i'tisali minel cenabeti vel haydı vel nifasi ve in kâne ma fil mahreci kalilen. Evet. Vel istinca. Şimdi istibrayı gördük. Asıl konumuz istincaya geldik. İstinca nedir? Sünnetün. Sünnettir. Min necisin, pislikten, maddi pislikten, sebileynden vesaireden çıkan pislikten istinca sünnettir. Şimdi necisin sıfatı geldi. Yahrucu mines sebileyni, iki yoldan, ön ve arkadan, dubur ve kubulden çıkan necasetten istinca sünnettir. Ne müddetçe peki? Mâlem yetecavez el mahrace. Necaset mahreci, çıktığı yeri geçmediği müddetçe. Şimdi bir defi hacet düşünün. Ön ve arkadan çıkan pislik eğer mahreci, pisliğin çıktığı yeri geçmiyorsa o zaman istinca sünnettir. Geçmiyorsa, burası çok önemli. Malem yetecavez. Bu kayıt son derece hayati öneme sahip. Malem yetecavez el mahreç. Yani çıktığı yeri geçmemesi lazım. Yani sünnetmiş işte, yapsak da olur, yapmasak da olurmuş gibi anlamayalım. Şimdi devamı geliyor. Ve intecaveze, eğer necaset geçerse Ve kâne kadrat dirhemi ve geçtiği, çıktığı yer, taştığı yer dirhem miktarı olursa, peki dirhem miktarı nedir? 2,30 gram, 2,30 gram olarak belirlenmiş günümüz ölçüleriyle. Ön ve arkada mahreci 2,30 gram geçtiği zaman pislik vecebe, vacip olur izaletuhu, o necasetin giderilmesi bil mai, suyla. Evet, necaset mahreci, çıktığı yeri dirhem miktarı 2,30 gramlık bir ölçüyle geçtiğinde onu suyla gidermek vaciptir. Ve inzade alet dirhemi, eğer dirhemin üzerine çıkarsa, yani 2,30 gramı geçerse yuftur ve gasluhu, o zaman yıkamak farz olur. Ve yuftaradu yine farzdır. Gaslu ma fil mahreci indel irtisali, gusül anında mahreçte olan şeyi yıkamak da farzdır. Bu gusül neden? Şimdi minninin beyaniye gusül neden olduğunu açıklıyor. Minel cenabeti vel haydı ve nifasi. Cünüplükten, hayız ve nifastan gusül alma anında mahreçte bulunan şeyleri yıkamak farzdır. Menidir, vezidir, vedidir neyse o hayız ve adet kanı gibi şeyleri yıkamak farzdır. Ve inkâne mâ fil mahreci galilen, buradaki ini vasliye veya hal, vav haliye yapabiliriz. Mahreçte olan az bile olsa, bakın burada istincada olduğu gibi kadrat dirhemi falan demedi. Dirhem miktarı gibi bir miktar belirtmedi. Mutlak olarak nokta dahi olmuş olsa, cünüplük, hayız ve nifas gibi durumlarda mahreçte olan şeyleri yıkamak farzdır. Öyleyse gusüle başlamadan önce ne yapacağız? Önce güzelce bir ön ve arka dübür ve kubuldeki kubulü taharetleyeceğiz, güzelce yıkayacağız. Burayı Türkçe olarak toparlayalım. Sebileynden ön ve arkadan çıkan necaset eğer mahreci geçmemişse yıkamak sünnettir. Eğer dirhem miktarı dediğimiz 2,30 gramlık bir taşma meydana geldiyse suyla onu gidermek vaciptir. Eğer dirhemin üzerindeyse, mahreci bayağı bir geçtiyse, yani dirhemden fazlaysa o zaman yıkamak farzdır. İster az olsun, çok olduğumuz zaman zaten yıkacaksınız da az bile olmuş olsa cenabet, hayız, nifas gibi durumlardan gusül abdesti alırken Ön ve arkadaki pislikleri yıkamak her türlü farzdır. Evet. Dersimize devam ediyoruz. Bunlar önemli konular. Din, tabiri caizse tuvaletten, banyodan başlıyor. Temizlik. İmanın başıdır, imanın yarısıdır. Bu konular önemlidir. Ve yestenci bi hacerin mungin. Şimdi geldik kişinin neyle taharet alacağına. Bir hacerin mungin. Mungin ne demiş? Münezzifin bi en la yekune haşinen kel ayuri vel elmesi kel akiki. Evet. Taş ve benzeri bir istinca ancak ve yüsennu sünnet olur en yestenciye kişinin istinca yapması bir hacerin mungin temizleyici bir taş ile ve nahvihi ve benzerleriyle. Ey min kulli tahirin yuzilin bila dararin ve leyse mutekavvimen ve la muhterimen. Evet. Temizleyici bir taş ile. Bu taşın özelliği de alttaki kayıtta sert olmayacak. Kel acuri tuğla kiremit gibi veya kaygan olmayacak. Akik taşı gibi. Yani pisliği oradan giderecek, alıp alacak, alma özelliği olacak. Ama oraya da zarar vermeyecek. Avret mahallini yırtmayacak yani. Vel gaslu bil ma'i ahabbu. Su ile yıkamak avret mahallini daha iyidir. Vel efdalu en güzel olanı el cem'u beynel ma'i vel haceri. Su ile taşı bir arada yapmak. Yani günümüzde taş yerine ne var? Tuvalet kağıdı var. Önce ne yapacak kişi? Tuvalet kağıdıyla havasını alacak. Sonra suyla yıkayacak. Sonra da kurulayacak. Eskiden bu taşla oluyordu. Şimdi tuvalet kağıdıyla bunlar oluyor. İşte tuvalet kağıdıyla suyu bir araya getirdiğimiz zaman işte o zaman efdal, en güzelini yapmış oluruz. Ve yemsah zaten söylemiş. Fe yemsahu önce siler. Sümme yasilu sonra yıkar. Ve yecüzü caizdir. En yaktasire alel mâiye vel haceri. Sadece suyla veya taşla da kısaltması, taşa kısaltması caizdir. Yani sadece suyla yıkaması caizdir, sadece taşla yapması caizdir demiş. Fakat günümüzdeki bu durumda, yani özellikle gaitada, büyük abdestte sadece taşla yaptığın zaman mahalli çok taşlıysa eğer necaset, pislik gayita, bu taş bunu temizlemez. Onun için su her halükarda lazımdır. Ve sünnetu ingâul mahalli, sünnet olan mahalli tertemiz yapmaktır.
Evet. Vel adedu fil ahcari, taşlarda sayı mendubun, menduptur, la sünneti, sünnet değildir. Yani iki olacak, üç olacak. Üçten fazla olmaz diye bir şey yoktur. Temizlik 5 oluyorsa 5, 10 oluyorsa 10 taş kullanarak, tam su olmadığı yerlerde bunları yapabilir. Bunu tuvalet kağıdı olarak düşünebilirsiniz. 3-4 parça tuvalet kağıdı olmuyorsa 5-10 parça ne gerekiyorsa yapacağız. Ve yestenci, istinca yapar. Bir selâfete ahşarin nedben, mendup olarak 3 taşla istinca yapar. İn hasalet tanzifu bima duneha. Her ne kadar daha azıyla da temizlik gerçekleşmiş olsa da üç taşla yapmak menduptur. Yani adam iki parça tuvalet kağıdıyla temizlik yapıyorsa bile bunu diyor üç parçayla yapması menduptur. Ve keyfiyetül istinca, istinca nasıl yapılır? En yemsaha bil haceril evveli min cihetil mukaddemi ila halfin. Ön taraftan arkaya doğru önce birinci taş ile siler. Evet. Keyfiyetül istinca, istincanın yapılışı, nasıllığı, ne idilüğü. En yemsaha siler, bil haceril evveli, birinci taşla. Nereden başlar? Min cihetil mukaddemi, önden başlar. İla halfin, arkaya doğru. Birinci taşla önden arkaya doğru. Birinci tuvalet kağıdını önden arkaya doğru siler. Ve bir tani, ikinci taşla, tuvalet kağıdıyla da min halfin, arkadan başlar. İlel kuddami, öne doğru siler. Ve bir salisi, üçüncü taşla da, üçüncü tuvalet kağıdıyla da min kuddami, yine önden başlar. İlâ halfin, arkaya doğru siler. Bunu ne zaman yapar? İzâ kânetil husyetu. Yumurtalıklar olduğunda, müdellaten, sarkık olduğunda. Erkeğin yumurtalıkları sarkık olduğu zaman nereden başlıyor? Önden başlayıp arkaya doğru, sonra arkadan öne doğru, sonra tekrar önden arkaya doğru. Ve imkan gayre müdellatin, eğer sarkık değilse yebtedi'u başlar min halfin, önden ila kuddamin, arkaya doğru. Ha, affedersiniz, arkadan öne doğru. Vel mer'etu, kadın ise tebde'u başlar min kuddamin, önden ila halfin, arkaya doğru siler. Haşyete telviti ferciha, tenasül uzvunun kirlenmesinden, fercinin kirlenmesinden korktuğu için. Arkadaki pislik ön tarafa bulaşmasın diye ne yapacak? Önden arkaya doğru yapar.
Yani buradaki hikmet ne? Oradaki mahreçteki pisliği başka yere sıçratmadan, bulaştırmadan silmek. Bu nasıl oluyorsa o şekilde yapar. Bunlar farz değil, vacip değil. Evet. Sümme yasil yedeyhi evvelen. Sonra önce ellerini yıkar bilmâi suyla. Sümme yedlukul mahalle. Sonra mahalli ovalar bilmâi suyla bibatini usbu'in parmakların içiyle ev isba'ayni veya iki parmakla ev selafetin veya üç parmakla inihtace eğer ihtiyaç hissederse parmakların içiyle iki parmakla üç parmakla ihtiyaç halinde mahalli ovalar. Ve yusaidur raculu adam yukarı kaldırır. İsba'ahul vusta orta parmağını yukarı kaldırır. Ala gayriha diğer parmaklarının üzerine. Yüzük ve işaret parmağının üzerine gelecek şekilde adam, erkekler ne yaparlar? Orta parmağını yukarı doğru biraz çık yaparlar, kaldırırlar. İki parmağın üstüne koyarlar. İptidai istincai, istincanın başlangıcında. Sümme yusaidu binsirahu sonra sırasıyla bınsırı yani yüzük parmağını yukarı kaldırır. Bu kez orta ve yüzük parmağı bir araya gelir. İşaret parmağı biraz geride durur. Ve la yaktesiru ala isba'in vahidetin bir parmağı kısaltmaz. Yani sadece bir parmakla taharet almaz. Vel mer'etu kadın ise tusaidu binsiraha ve evsada asabi'aha ma'an. Hem bınsırı yüzük parmağını hem de orta parmağını ikisini birden yukarıdan başlatır beraber. İptidaen başlangıçta haşyete husulü lezzeti, lezzet meydana gelmemesi için böyle yapar. Başka sıkıntılar ortaya çıkmasın diye bu şekilde yapar. Kadın tek parmakla başlamıyor. Neyle başlıyor? Her iki parmağı, yüzük ve orta parmağını yukarı kaldırarak üstte olacak şekilde iki parmakla başlıyor. Erkek orta parmak yukarıda başlıyor. Sonra yüzük parmağını yanına getiriyor. Üç parmağını yapıyor. Kadın iki parmağı direkt başlangıçta iki parmak kullanarak devam ediyor. Ve yubaliğul müstenci istinca yapan abartılı mübalağa yapar, artırır. Fitanzifi temizlik konusunda hatta yakta'a raihatel kerihete çirkin pis koku kesilinceye kadar temizlik konusunda abartır, mübalağa yapar. Ve fi irha'il mak'adeti mak'adın rahat bırakılmasında in lem yekun saimen eğer oruçlu değilse kendini makadını gevşetir. İyice ovalaya ovalaya diyor, orayı yıkar. Ve izâ feraga Taharetlenme işi bittiğinde gasele yedeyhi thaniyen, ikinci olarak elini yıkar ve neşşefe mak'adetehu ve makadını kurular. Bakın kurulamak da son derece önemlidir. Tuvalet kağıdı eskiden tuvalet mendilleri olur herkesin. Tuvaletinde köylerde falan olurdu. Herkes o mendilini kurulamak için kullanırdı. Artık yani pek temizlik açısından, hijyen açısından çok sağlıklı bir şey değildi ama o zaman tuvalet kağıdı yoktu. Bunlar uygulanıyordu. Bakın burada da o zamandan bile diyor. Makadını kurular. Kablel kıyamı, kalkmadan önce. İzâ kâne sâimen, eğer oruçluysa. Yani dübürden içeriye su gittiği zaman ne malumunuz oruç bozuluyor. Onun için oruçluyken taharetlenmeyi abartmamak gerekiyor. Evet, diğer faslun la yecüz keşf avreti kısmına bir sonraki dersimizde inşallah kaldığımız yerden devam edelim. Rabbim okuduklarımız ile amil olmayı cümlemize nasip eylesin diyorum. Allah'a emanet olun.